Bu da ne? Akşam yemeğini benim mi hazırlamam gerekiyordu? Annem eve gelmek üzere. Düşün Lizzie, düşün. Of, ne yapacağım? Makarna mı yapsam? Kupada hızlıca yapabilirim. Bir kupa al ve içine makarna ve su koy. Daha sonra mikrodalgaya yerleştir. Hadi hızlı. Biraz daha hızlı çalışmaz mı? Ay, çok sıcak. Tamamen pişmiş, gördün mü? Biraz süt ve en sevdiğin peyniri ekle. Isı hepsini eritecek. Çok lezzetli görünüyor değil mi? Pratik peynirli makarna. Hoş geldin anneciğim. Peynirli makarna en sevdiğim. Çok lezzetli görünüyor canım. Ve tadı inanılmaz. Şeften öğrendim. Afiyet olsun hanımlar. Hey, bu kadar çabuk bitmiş olamaz. Dibini sıyırmak zorundayım. Ah, gerçekten de bitmiş. Ah, şu çikolata bağımlılığım yok mu? Bunu çok seviyorum. Şaka mı bu? Hepsini yanlışlıkla bitirmişim sanırım. Özel yiyecek diyorum, işe yarar sanırım. Öncelikle kavanoza biraz süt koy. Daha sonra hepsini kaşıkla karıştır. Selam köpüklü çikolatalı süt. Şimdi de kalıplara girin bakalım. Hepsini doldurunca çubuk kapakları yerleştir. Sonra buzluğa koy. Bakalım nasıl olmuşlar. Oo, çok güzel. Son aşamadan önce olmaz. Doğru. Süs şekerlerinden bahsediyoruz millet. Bak ne kadar da renkli. Hepsi senin Sofia. Neredeyse çikolatayı atıyordum. Aferin Emma. Ah, vay canına, bu film çok korkunç. Ha, bu kadar aptalca bir hata yaptıklarına inanamıyorum. Of, cipslerim de bitti. Seninki de bitti değil mi? Neden gidip bize cips getirmiyorsun? Ne? Ben mi? Neden sen getirmiyorsun? Olmaz, ben burada kalacağım. Hey, yazı tura atalım, bu şekilde adil olur. Tamam, yazı mı tura mı? Seç de atayım.
Dönüp duruyor, acaba hangi yöne düşecek? Aa, yok artık. Şaka mı bu? Bu nasıl mümkün olabilir? Sanırım ikimizin de gitmesi gerekiyor. Hey, cipslerden biri büyük, biri küçük. Büyük olan benim. Aldım. İşte küçük paketi alabilirsin. Hadi ama paylaşman gerekiyor. Kısa boylu olduğun ve hızlı olmadığın için üzgünüm. Ben filme dönüyorum. Bana hep kötü davranıyor. Bak ne yapacağım, ona bir ders vermem iyi olur. Yine. Bu lavaşı pişirme kağıdına koyup zeytinyağı döküyorum. Çok fazla yağ ihtiyacım yok. Sadece fırçayla biraz üzerine süreceğim. Her yerine eşit dağıtsam yeter. Şimdi biraz baharata ihtiyacım var. Tuz ve karabiber yeter. Harika. Şimdi bir sonraki aşama için hazır. Fırına atıyoruz. Şuna bir bak, çıtır çıtır olmaya başladı. Çok güzel kokuyor ve sıcacık. Şu şahesere bir bak, şoke edici olacak. Hey, ne kaçırdım söylesene. Vay canına, bu koca paket cipsi nereden buldun? Of, şimdi benim büyük paketim seninkinin yanında küçük kaldı. Hiç adil değil. Şimdi ben de kocaman bir paket cips istiyorum. Hadi sağa git. Yenilmek üzeresin Liz. Hayır. Evet. İşte bitti. Benimki de bitmek üzere. Bir tane daha mı var? İyi olan kazansın. Hadi bakalım. İkimiz de istiyoruz. Pekala. İlk adımı kim atacak? Ne kadar gergin bir ortam. Aa, aa! Hadi ama bırak. Şekeri önce ben gördüm. Ver bana dedim. Cesedimi çiğnersin. Yapabiliriz. Bunu ayarlayabilirim. İnanamıyorum, kazandım. Ama bu haksızlık. Aynı görüşte değilim. Şekersiz kaldım. Ne kötü bir cumartesi akşamı ama. Keşke bunu değiştirebilseydim. Aslında belki de değiştirebilirim. Mutfak becerilerimi konuşturmam yeter. Hadi yapalım bakalım. Bir kaseyi gazozla doldur.
Daha sonra birkaç damla gıda boyası dök. Rengin dağılması için karıştır. İşte böyle güzelce karıştır. Güzel. Sıra jelatine geldi. Bütün paketi dökünce jelatini emmesi için karıştır. Bu kıvama gelince buzdolabına gitmeye hazır demektir. Bir buz kalıbı al ve karışımı her göze koy. İşte oldu. Kapağı kapat ve kalanını şırıngayla doldur. Bu sayede top şeklinde olacaklar. Evet, hepsini boşalt. Buzdolabında biraz vakit geçirdikten sonra böyle görünecekler. Bir sonraki adım küçük jöle lollipoplar gibiler. Hadi ama. Lizzie bunları görene kadar bekle. Şekerin güzel mi? Ben de kendiminkini yapmaya karar verdim. Benimki bitti zaten. Olmaz. Of, hep patronluk taslıyor. Lollipop zamanı. Güzel görünüyor değil mi? Tadı daha da güzel. Çok güzel bir aşçıyım. Gösteriş meraklısı. Herkese selam. İşte bugünkü saçım böyle. Ha, selam Tina. Kurabiye. Bu çok lezzetli görünüyor. Aa! Ne oldu? Kurabiyeyi neden yemiyorsun? Isırmaya çalıştığımda dişimi acıttı. Öyle mi? Bu kurabiye taş gibi olmuş. Yapabileceğimiz bir şeyler olmalı. Hey bak, bu çekici kullanalım. Olur, bu kurabiyeye dersini vereceğim. Parçalanmadı. Aa, bu kadar yeter. Bu kurabiye gününü görecek. Testere, güzel fikir. Evet, bu harika bir video oluyor. Testere kullanmak zor işmiş. Şaka mı bu? Hala tek parça. Bu süper kurabiye gibi bir şey. Pekala, sıkı önlemler almanın zamanı geldi. Evet, motorlu testere kullanmanın zamanı geldi.
Vay canına, her yere dağılıyor. Ah, ah, işim bitti. Yok artık, bu kurabiye yenilmez. Sanırım kurabiye bizi resmen alt etti. Bir dakika Tina. Şuna bak. Sert kurabiyeleri bir bardak süte koyuyorlar. Ne? Kurabiyeyi bulamaca çevirdiler. Bu kurabiyeye süt tedavisi uygulayacağız. Bardağa girin bakalım kurabiyeler. Şimdi süt ekleyelim. Bu kadarı ideal. Şimdi kaşığı kullanalım. Kırıntıları sütle karışana kadar kurabiyeleri ezelim. Şimdi mikrodalgaya gidiyoruz. Kurabiye bulamacını içine koy ve çalıştır. Mikrodalga hemen pişirecek. Pekala. Sonucu kontrol etmenin zamanı. Bak, küçük bir kurabiye keki. Üzerine biraz pudra şekeri dökeceğim. Biraz da minik şekerler. İşte şimdi gayet sevimli oldu. Hadi yiyelim. Vay canına, gerçekten de kurabiyeli kek gibi.